Abilerim selamun aleyküm. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. Abiler öncelikle şöyle ürünü bir göstermekle başlayayım. Abiler bu ürünler fırınlı sıkma kehribar. Bu birinci ürünümüz. İmame komple tıraş işçiliği bana ait. Ve şöyle bir de obje yaptık abi püsküle. Bunun imame komple tıraşlı ve kuru cilalı abi malzeme. Komple temizlik, temizlik işçiliği ve imame tıraşı vesaire Erhan Dereli'dir. Abiler şöyle bir materyal ve full damarlı malzeme. İyi bir sıkma kehribar. Abiler çekimi gayet naif ve keyifli bir üründür. Bilginiz olsun. Şöyle bu birinci ürünümüz abi. Abiler birazcık daha koyu rengi. Şöyle. Bunun imame iki parça imame başlığı tıraşlı, bilezik tıraşlı gene objesi abi mevcuttur bu üründe. dokuz yüz yirmi beş er gümüş püskül. Böyle iki parça olan imame. Bu da abi yarım tıraş, imame başlığı ve bilezik imame. Yani üç modelden farklı farklı. Ve bu en koyuları da bu aralarında abi. Fırınlı sıkmadır abi bunlar. Yani e, benzetme dediğimiz malzemeler. Fırınlı sıkma kehribar. Hepsi vişne rengine aldırılmıştır abi. Bu da gene böyle bu şekilde. Abiler gümüş püskülü mevcut objeli şekilde. Hepsinin ölçüsü aynıdır. Abiler on üç milime on beş milim koleksiyon boydur. Ürünlere bir de bu şekilde bakın abiler. En açığı bir numara, orta açık iki numara, en koyusu üç numara olarak numaralandırmış olalım. Ve bu şekilde bir abi özel dizayn bir gümüş püskül. Şunlar bağımsızdır abi, oynar, kırılmaz yani. İple beraber bağlantı yapıyoruz oraları. Bilginiz olsun. Kırılma olasılığı düşürdük. Yalnız şunların püsküllerine, e, güzelliğine, düzgünlüğüne bakar mısınız abiler? Pasparlak koleksiyona girecek naif ürünler abi. Koleksiyon boydur. Hepsinin de objesi mevcut abi. Gene Erhan Dereli objesi. Dediğim gibi imame komple tıraş. E, imame iki parça. E, kilit imame e, tıraş ve imame başlığı tıraş abi. üç modelden ürettik abi. Ve kuru cilasını yaptık. Tamamen eski usul dizaynını yaptık. Size sunuyoruz. Buyurun dostlarım. Üçü de henüz sahipsizdir. Bilginiz olsun. Bütün dostlarımızın da işi gücü rast gelsin abiler.